Dostlar, yüreğinizi gözyaşlarıyla dolduracak bir hikaye dinleyin. Gözünüzde yaşlar, yüreğinizde ders bırakacak. Soğuk gecelerde rüzgarların hıçkırdığı ve insanların yaşlı banyan ağacının altında hikayeler dinlediği bir köyün hikayesidir bu. Köy halkı o korkunç sahneyi kendi gözleriyle görmüştü. Bir zamanlar melodik sesi ve muazzam servetiyle ünlü olan Hacı İdris, son birkaç gündür kayıptı. Kimse onun hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Fakat dört kızı Safina, Cemile, Farhana ve Rubina onun ölümünü doğruladı. Çürüyen bedeni eski kerpiç evinden çıkarıldığında, durumu o kadar kötüydü ki kimse yanına yaklaşmaya cesaret edemiyordu. Yine de hayatın omuzlarına ağır bir yük bindirdiği dört kızı, babalarının bedenini narin omuzlarında mezarlığa doğru taşıyorlardı. Hacı İdris'in çok gurur duyduğu üç oğlu Yakup, Daniş ve Nauşat o sırada hiçbir yerde bulunamadı. Ve o büyük zulümler yaptığı ve hayatlarını mahvettiği kızları, yaşarken öldürdüğü aynı kızları, babalarının cansız bedenini mezara taşıyorlardı. Mezarlığa ulaşır ulaşmaz, insanlar onları şaşkına çeviren dehşet verici bir manzarayla karşılaştılar. Sonuçta, Hacı İdris ne günah işlemişti ki, ölümünden günler sonra bile kimse onun varlığını öğrenmedi ve cansız bedeni dar bir odada tek başına ve çaresizce yatıyordu. Kızlarına ne iğrenç davranışlarda bulunmuştu ki, öyle ağır bir şekilde cezalandırılmıştı ki kimse cansız bedenini omuzlamaya yanaşmıyordu. Bu cümleyi tam olarak anlamak için hikayeyi sonuna kadar dinleyin. Hacı İdris, kadınlara saygısı olmayan katı ve otoriter bir adamdı. Annesi, o doğduğunda nefes almayı bırakmıştı. Kız kardeşi yoktu. Onu babası ve dedesi büyüttü. Ona iyi ile kötü arasındaki farkı öğretmeye çalıştılar. Ancak bir annenin yokluğu, eğitiminde derin kusurlar bıraktı. Kadınlara saygı duymuyordu. Onun için kadınlar çiftlik hayvanlarından başka bir şey değildi. Köyün kenarında yükselen konağının yüksek duvarları, Allah'ına şehadet ediyordu. Hacı İdris gençliğin eşiğine adım attığında, şöhretinin ve aşkının hikayeleri köyden uzak köylere yayıldı. Allah ona zenginlik, tarlalar, ahırlar ve güzellikler bahşetmişti. Gümüş paralarla dolu kasaları vardı ve konağının ihtişamını görünce ay bile utanırdı. Ama o, bu nimetleri doğru yolda kullandı. İyilik yapmak yerine, kötülüklerle heba etti. Gençliğini, sağlığını ve servetini kötüye kullandı. Hayatına kaç kız gelip geçtiğini Allah bilir. Onun için kızlar, bahçede açan ve koparıp attığı rengarenk çiçeklerden başka bir şey değildi. Babası onu yetiştirirken yaptığı hatanın farkındaydı. Ama şimdi ne yapılabilirdi? Hayatı kontrolden çıkmıştı. Ölümünden sonra, Hacı İdris, mehtaplı gecelerde köşkün çatısından yıldızlara hüzünle baktığında, sanki tam bir özgürlüğe kavuşmuş gibiydi.
İstediğini yapmasını engelleyecek kimse yoktu. Kalacak yeri olmayan yetim Mehrun adlı bir kızla evlendi. Hacı İdris'ten ilk görüşte kaçmıştı. Görür görmez aklına suç yerine evlilik düşüncesi gelen ilk kız oydu. Bu kadının asla işlerine karışmayacağından emindi. Evlendikten sonra da bu doğru çıktı. Mehrun korkak ve sessiz bir kadındı. Kendi işine bakardı. Köşkün bahçesinde gizlice açan bir yasemin çiçeği gibiydi. Evlendikten bir yıl sonra Allah onlara ikiz kızları Safina ve Cemile'yi verdi. Mehrun'un mutluluğunun sınırı yoktu. Allah'ın evine nur gönderdiğini hissediyordu. Ama Hacı İdris öfkelendi. Sanki bütün bunlar Mehrun'un suçuymuş gibi öfkeliydi. Karısının zayıflığını ve kırılganlığını umursamadan onu pamuk gibi aradı. Mehrun acı içinde kıvranıyordu. Ağlayıp Allah'a günahlarını soruyordu. Hacı İdris yorulunca bağırdı. Neden kız doğurarak bana yük oldun? Onlardan ne kadar nefret ettiğimi biliyor musun? Mehrun, bu Allah'ın bir lütfu. Dilediğine kız, dilediğine erkek çocuk verir. İnsan bunda ne yapabilir ki, dedi. Hacı İdris köşkün uzun koridorunda öfkeyle yürümeye başladı. Duvarlardaki titrek kil lambalarının ışığı gölgelerini daha da korkutucu hale getiriyordu. Mehrun, kocasının neden öfkeli olduğunu anlayamıyordu. Hacı İdris, bu kızların konağında büyümeyeceğini açıkça söylemişti. Konağın arkasında, duvarları yağmur damlalarıyla kararmış eski bir deponun bulunduğu yerde, bu kızlar yaşlı bir hizmetçi Fatıma'nın bakımı altında yaşayacaklardı. Mehrun'un kalbi sanki biri bıçakla kesmiş gibi hissediyordu. Kocasına gözyaşlarıyla bakmaya devam ediyor ama hiçbir şey söyleyemiyordu. Hacı İdris, iki kızını da konaktan çıkarıp depoya gönderdi. Mehrun gizlice kızlarıyla buluşmaya gidiyordu. Onları göğsüne bastırıyor ve soğuk gecelerde onlara yün şallar sarıyordu. Kızlar annelerinin dokunuşunu tanıyorlardı. Ama babalarının yüzü onlar için yabancıydı. Safina ve Cemile 2 yaşına geldiklerinde, Mehrun'un kalbi onları ona getirmek istiyordu. Onlar için boyalar çiziyordu. Rengarenk elbiseler, küçük tahta oyuncaklar ve kil bebekler getirdi. Fakat Hacı İdris'in konaktaki her hareketi gözetleyen sadık hizmetkarları, her şeyi ona haber veriyorlardı. Mehrun 2 yıl sonra tekrar hamile kaldı. Kocasının mutlu olması için bu sefer bir erkek çocuk vermesi için Allah'a dua etti. Allah onu dinledi. Bu sefer kucağında Yakup adında bir erkek çocuk doğdu. Hacı İdris'in mutluluğunun sınırı yoktu. Şimdi başım gururla dik, dedi. Kızlar lanettir. Babanın başını alçaltırlar. O zaman Mehrun, Hacı İdris'in kızlardan neden bu kadar nefret ettiğini anladı. Birçok kızın hayatını mahvetmişti ve bu kızlar ona, bir gün kızlarının da şerefinin cenaze alayını taşıyacağına dair lanet etmişlerdi. Bu lanet yüreğine bir diken gibi batmıştı.
Mehrun'un birbiri ardına üç oğlu daha oldu. Daniş, Navşat ve Ali. Hacı İdris sevinçten uçuyordu. Her akşam konağının kapısında toprak kandiller yanar. Köy halkı onun zenginliğinden ve Tanrı'dan bahsederdi. Ama kızları karşısına çıktığında, onları karşıma çıkarmayın diye bağırırdı. Yüzlerini görünce kanım kaynardı. Mehrun ağlayarak, o da senin çocuğun. Senin çocuğun derdi. Kan, kendi kanından nasıl bu kadar nefret edebilir? Zaman, koloninin kıyısındaki nehirde yükselip kaybolan dalgalar gibi hızla geçiyordu. Safina ve Cemile büyüdüler. Sonra bir gün Mehrun, yıllardır yüreğinde yanan kızları için duyduğu kederle hayata veda etti. Yaşlı hizmetçi Fatima da ölmüştü. Geceleri duvarlarda dans eden gölgelerden başka konakta başka kadın yoktu artık. Hacı İdris kızlarına bundan sonra konaktaki bütün işleri hizmetçiler gibi yapacaklarını söyledi. Her iki kızının da gözlerinden yaşlar akıyordu. Ama babalarının emrine uydular. Safina, "Tamam abba lan," dedi. "Bugünden itibaren konakta çalışacağız. En azından yüzünü göreceğiz." Babasının konağa gelmesine izin vermesine sevinmişti. Yoksa yüzünü bile göremezdi. Gece, ay ışığı konağın çatısına vurduğunda, iki kız kardeş depoda oturup hallerine ağlarlardı. Zaman geçti. Hacı İdris, iki oğlu Yakup ve Danis'i büyük bir ihtişamla evlendirdi. Konak çiçekler ve rengarenk ışıklarla süslendi. O kadar çok para harcadı ki, mahalle halkı onu izliyordu. Ama kızlarına tek kuruş bile harcamadı. Yeni kıyafetler bile almadı. Gerekli hiçbir şey vermediler. Safina ve Cemile konağın bahçesinde kuru bir ağaç gibi yırtık pırtık eski elbiseler içinde yaşadılar. Kardeşlerinin düğün alayı geldiğinde Hacı İdris onları götürmeyi reddetti. "Bu kızlar kimdir? İnsanlar ne der?" dedi. "Çirkin suratlarınızı kızlarım olarak kabul edemem." Her iki kız da ağlayarak ambara gittiler. Cemile, "Bizim suçumuz ne?" dedi. "Babamız bizi doğar doğmaz konaktan kovdu. Şimdi bizi hizmetçi yaptı." Safina, "Sabırlı olun," dedi. "Allah sabredenlerle beraberdir. Babamızın yüreğinde sevgi yaratması için dua etmeliyiz." Kardeşlerinin hanımları Nasema ve Şabane de onlara hizmetçilerden daha fazla bir statü vermediler. Onların nendeleri olduklarını biliyorlardı. Ama statüleri hizmetçilerden daha fazla değildi. Hacı İdris kızlarını görünce öfkelenirdi. Başkalarının kızlarına yaptığı gibi kendi kızlarının da namusuna leke süreceğini hissederdi. Köşkten çıkmasına izin vermiyor, ders çalışmasına izin vermiyor, hiçbir meslek öğrenmesine de izin vermiyordu. Hayatı, kafese kapatılmış bir kuş gibi, kiler ve mutfakla sınırlıydı.
Bir gün, misafir Salman konağa geldi. Cemile ile tanıştı ve onu salona götürdü. Bu küçük hata Cemile için ölümcül oldu. Hacı İdris bunu bahane etti ve Cemile'yi kemerle dövdü. Üzerine gaz yağı döküp yakmak üzereydi. Fakat Safina yalvardı ve onu durdurdu. "Abba, kız kardeşim suçsuz. Ne suç işledi?" Hacı İdris, Safina'nın konuşmasının bile suç olduğunu düşünüyordu. Bağırdı, "Dilin var. Suç işleyip beni suçluyorsun." Büyük gelini Nasema da Cemile'nin Selman ile güldüğünü gördüğünü söyledi. Hacı İdris, köşke yeni gelen bir hizmetçiye İkbal dedi. Gece gündüz kitap okurdu. Yıldızlı bir gecede ışığını arayan bir yıldız gibi. Hacı İdris, "Kızımı seninle evlendirmek istiyorum" dedi. Cemile ve Safina şaşkına döndüler. İkbal emre itaat edip Cemile ile evlendi. Evlendikten sonra Hacı İdris, "İkiniz de gidin buradan. Karının yüzünü bile görmek istemiyorum" dedi. Cemile ve İkbal evden atıldılar. Cemile ağlamaya devam etti. Safina'ya sarılıp, "Tekrar görüşebilecek miyiz, görebilecek miyiz Allah bilir" dedi. Safina, "Abba bir gün hatasını anlayacak" dedi. Cemile gittikten sonra, Safina mutfaktayken görümcelerinin konuşmalarını duydu. Nasema gülerek, "Bak, bir görümceyi yoldan çıkardık" dedi. Şimdi sadece Safina kaldı. Onu da kovarız. Safina'nın öfkesi alevlendi. Abba'yı kışkırtanın Nasema olduğunu anladı. Şimdi de asılsız bir suçlamaya bulaşmaktan korkuyordu. Safina temkinli davranmaya başladı. Ama Nasema bir fırsat buldu. Bir gece Safina Nasema'nın ailesi geldiği için uzun süre mutfakta kaldı. Depoya döndüğünde Nasema'nın sarhoş olan kardeşi Raşid'i gördü. Safina'ya saldırdı. Safina ağladı ve namusu için yalvardı. Çığlıklarını duyan insanlar toplandı. Hacı İdris öfkelendi. Safina'yı öldürmek istedi. Safina ağlayarak gerçeği söyledi. Fakat Nasema ve Raşid, Safina'nın kendisini aradığını söylediler. Hacı İdris, Safina'yı o gece sarhoş bir Şehriyar ile evlendirdi ve gecenin karanlığında onu evden kovdu. Nasema'nın yüzünde bir zafer gülümsemesi vardı. Safina'nın kalbi kırıldı. Ayrıca Allah'a da şikayette bulundu. Şehriyar kötü alışkanlıkları yüzünden ailesinden kovulmuştu. Fakat Şehriyar, Safina'ya tüm kötü alışkanlıklarından vazgeçeceğine söz verdi. Çok çalışmaya başladı. Küçük bir iş kurdu ve yavaş yavaş iyi bir insan oldu. Safina Allah'a şükrederdi. Babasından nefret etmiyordu. Onu arar, küfürlerini dinler ve sonra sessizce telefonu kapatırdı. Şehriyar, babanın senden nefret ettiğini söylerdi ve sen yine de arardın. Safina, sesini duyunca yüreğimin huzur bulduğunu söylerdi.
Zaman, koloninin kıyısındaki nehirde yükselen ve kaybolan dalgalar gibi akıp gidiyordu. Hacı İdris'in üç oğlu, Hacı İdris'in bütün mal varlığını kendi adlarına kaydettirdiler. Köşk satıldı ve Hacı İdris, pencerelerden içeri soğuk rüzgarın hıçkırarak ağladığı küçük bir kiralık evde kaldı. Onu yanlarında tutmaya hazır hiçbir oğul veya gelin yoktu. Hacı İdris, oğullarının bu tavrını görünce şaşırdı. Her şeyini yaptığı oğullarının onu unuttuğunu düşündü. Bazen bir oğul gelir, para verir ve giderdi. Hacı İdris oğullarını arardı ama kimse cevap vermezdi. Sadece Safina hallerini sorardı. Hacı İdris, kızının ödenmemiş yemeğini hatırlardı. Şimdi onu nasıl arayabileceğini merak etti. Güçlü olduğu zamanlarda kızlarını hiç önemsemezdi. Şimdi yalnız kaldığında, ne serveti ne de şöhreti olmadığında kızlarını özlemeye başladı. Yataktan büyük bir zorlukla kalkar, mutfağa gidip yiyecek bir şeyler hazırlar. Sonra da ağlayarak oğullarını arardı. Fakat oğulları sadece sözler verip onları unutuyorlardı. Hacı İdris'in son birkaç gündür ateşi yüksekti. O kadar halsizleşmişti ki su içemiyordu ve hareket edemiyordu. Oğullarını çağırdı ama hiçbiri cevap vermedi. Gelinleri de onu azarladılar. Sağlığını soran sadece Safina'ydı. Fakat Hacı İdris onun gelmesine izin vermedi. Halsizliğini göstermek istemiyordu. Sonunda açlık, susuzluk ve halsizlik onu yıktı. Ruhu onu terk etti. Safina tekrar tekrar seslendi ama cevap yoktu. Yüreği kaygılıydı. Şehriyar onu teselli ediyordu. Baban yalnız değil. Oğulları var. Fakat Safina kötü bir şey olmasından korkuyordu. Şehriyar ile birlikte konağa vardılar. Fakat orada yabancılar vardı. Koloni halkı Hacı İdris'in kiralık bir evde yalnız yaşadığını söyledi. Safina babasının cesedini görünce evin kapısını kırıp bayıldı. Böcekler cesedi yiyordu. Koloni halkı şaşkına dönmüştü. Herkes onun kızlarına saygı göstermediğini ve bu yüzden böyle bir ceza aldığını söylemeye başladı. Safina, Cemile'yi çağırdı. Cemile de geldi. Her iki kız kardeş de erkek kardeşlerini çağırdı. Ama kimse cesedi omuzlamaya gelmedi. Safina, Cemile ve Şehriyar cesedi mezarlığa götürdüler. Koku o kadar kötüydü ki kimse yanına yaklaşmadı. İmam Sahap cenaze namazını kıldırdı ancak insanlar onun bir suçlu olduğunu söylemeye başladılar. Kızlarına işkence etti. İmam, ölenlerin amellerinin kendisiyle birlikte gittiğini açıkladı. Suç işlememelisin. Herkes cenaze namazını kıldırmayı kabul etti. Sonra Hacı İdris'in üç oğlu geldi. İnsanlar onların defnedilmek için geldiğini sandılar. Ama mal varlıklarını sormaya başladılar. Safina, bu mal varlığı için sizi tebrik ederim, dedi. Ne hayattayken ne de ölümünden sonra bu mal varlığıyla ilgilenmedik. Kardeşler utanç içinde ayrıldılar.
Cemile'nin kocası İkbal, çok çalışarak yüksek rütbeli bir memur olmuştu. Şehriyar'ın işleri de ilerliyordu. Her iki kız kardeş de zengin ve huzurluydu. Babalarının kabrine gidip Fatiha okur, dua eder ve dönerlerdi. Sanki zaman, koloninin rüzgarlarını daha da soğutmuştu. Şimdi Hacı İdris'in kabrine toz çökmüştü. Soğuk bastırmaya başlamıştı ve koloni halkı, banyan ağacının gölgesinde, artık onun hikayesini bir ders olarak anlatıyordu. Safina ve Jamila babalarının son ibadetlerini yerine getirmişlerdi. Ama kalplerinde hala bir boşluk vardı. İki küçük kız kardeşleri Farhana ve Rubina hala kolonideydi. Babalarının zulmünden kurtulmuş olmalarına rağmen, onun anılarına bağlıydılar. Her iki kız kardeş de hala konağın deposunda yaşıyordu. Çocukluklarına dair tüm anılar oraya dağılmıştı. O kırık tahta beşik, o kil bebekler ve Mehro'nun geceleri onları gizlice sardığı o yün şallar. Farhana ve Rubina, Hacı İdris'in ölüm haberini aldıklarında onlar da mezarlığa doğru koştular. Gözlerinde yaşlar vardı ama bu yaşlar nefretten değil, babalarının onlara verdiği acıdandı. Dört kız kardeşin en küçüğü olan Farhana, ağlayarak, babamızın bizi hiçbir zaman kızları olarak görmediğini ama bizim onu her zaman babamız olarak gördüğümüzü söyledi. Her zaman yumuşak bir kalbe sahip olan Rubina, küçük kız kardeşine sarıldı ve Allah onları affetsin, ruhları artık huzur bulsun dedi. Safina ve Cemile küçük kız kardeşlerini yanlarına çağırdılar. Cemile'nin kocası İkbal artık ünlü bir alim olmuştu. Koloninin dışında küçük bir medrese açmıştı. Yoksul çocuklar ve yetim kızlar burada ücretsiz eğitim görüyorlardı. İkbal, Farhana ve Rubina'ya medresesinde yer verdi. İkiniz de Mehrun gibi her zorlukta sabreden anneniz gibisiniz, dedi. Şimdi hayatınıza yeni bir yön vermelisiniz. Kitaplara her zaman düşkün olan Farhana, medresede ders vermeye başladı. Sesinde Mehrun'unkiyle aynı sihir vardı. Çocuklara hikaye anlattığında bütün dünya duruyor gibiydi. Rubina dikiş ve nakış öğrendi ve kısa sürede koloninin kadınlarına ders vermeye başladı. Yaptığı rengarenk çarşaflar ve dupattalar uzak pazarlarda satılmaya başladı. Safina ve Şehriyar da hayatlarını yeniden kurdular. Şehriyar'ın işi o kadar büyümüştü ki kolonide küçük bir hastane açtı. Yoksullar burada ücretsiz tedavi ediliyordu. Safina her sabah hastaneye gider ve hastalarla ilgilenirdi. Babamın bana asla saygı duymadığını söylerdi. Ama bana gelen her kadına saygı duyacağım. Gülümsemesi ve yumuşak ses tonu kolonideki kadınlara yeni bir umut verdi. Artık Safina Didi olarak tanınıyordu. Öte yandan, Hacı İdris'in üç oğlu Yakup, Daniş ve Nausad'ın hayatında bir fırtına kopmuştu. Babalarını mülk hırsıyla terk etmişlerdi. Ama bu mülk kaderlerinde yoktu.
Konağın satışından sonra parayı içkiye, kumara ve lüks şeylere harcadılar. Her zaman en büyük oğul olmakla gurur duyan Yakup, bir gece sarhoş bir halde yolda düşüp öldü. Daniş ve Noshat, kardeşlerinin ölümünü bir ders olarak almadılar. Daha da açgözlü oldu. Ancak kısa süre sonra mülk belgeleri çalındı ve borç yükünün altında gömüldü. Koloni halkı, Hacı İdris'in kızlarını, oğullarının da namusunu reddettiğini söyler. Bu, Allah'ın bir cezasıdır. Bir gün Daniş ve Noshat, yırtık pırtık giysilerle banyan ağacının altına geldiler. Kız kardeşleriyle tanışmak istediler. Gözlerinde utanç vardı. Ama kalplerinde hala açgözlülük vardı. Belki Safina ve Cemile onlara yardım eder diye düşündüler. Ancak Safina'nın hastanesine vardıklarında, Safina onlara açıkça söyledi. Abba'nın mezarında Fatiha okuduk. Ve günahlarını bağışladı. Ama sen yaptıklarından dolayı Allah'a hesap vereceksin. Seni affedebiliriz ama ancak günahların için tövbe edersen sana yardım ederiz. Daniş ve Naushad'ın cevabı yoktu. Başlarını eğip gittiler. Zaman koloniyi değiştirdi. Bir zamanlar Hacı İdris'in konağının ihtişamı koloninin gururuydu. Şimdi Safina'nın hastanesi, Cemile'nin medresesi ve Rubina'nın terzi dükkanı koloninin yeni kimliği olmuştu. Farhana'nın hikayeleri artık koloninin çocukları için bir ilham kaynağıydı. Çocuklara Hacı İdris'in hikayesini anlatır ve zenginlik ve Allah'ın gururunun insanı mahvettiğini söylerdi. Allah korkusu ve insanlık hayatın gerçek zenginliğidir. Safina ve Cemile her yıl Fatiha okumak için babalarının mezarına giderlerdi. Farhana ve Rubina'yı da yanına alırdı. Dört kız kardeş mezarın başında oturur, dua eder ve Mehru'nun anısına gözyaşı dökerlerdi. Ama, sen bize sabrı öğrettin derlerdi. Bugün hayatımızda huzur var ve bu sizin dualarınızın sonucudur. Bir zamanlar insanların Hacı İdris'in büyüklüğünden bahsettiği koloninin banyan ağacının altında. Şimdi kızlarının şeref ve çalışkanlığıyla ilgili hikayeler anlatılıyor. Hacı İdris'in kızlarını reddettiği söyleniyordu. Ama kızları şereflerini ve Allah'ın adını yüceltiyorlardı. Koloninin rüzgarları artık soğuk değildi. Şimdi çocukların kahkahaları, kadınların sohbetleri ve Fatiha dualarıyla yankılanıyordu. Arkadaşlar, mal hırsının ve kibrinin insanı nasıl mahvettiğini gördünüz. İnsanlar Allah'ı unutuyor ve çok şey yapıyor. Dünyasını ve ahiretini mahvediyor. Bu hikayeden bir ders aldıysanız arkadaşlarınızla, akrabalarınızla paylaşın ve eğer ilk kez duyuyorsanız mutlaka yorumlara Astagfirullah yazın.